Şanlıurfa'da tır ile yolcu otobüsünün çarpışması sonucu meydana gelen kazada on kişi yaralandı.
Kaza Şanlıurfa Gaziantep Karayolu üzeri Mirkelam Dinlenme Tesisleri civarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Gaziantep istikametinden Şanlıurfa istikametine seyir halinde olan, henüz sürücüsünün ismi öğrenilemeyen yolcu otobüsü aynı istikamette seyir halinde olan tıra arkadan çarptı. Meydana gelen kazada Gökhan K, Arzu G, Zaman S R, Zeynep B, İbrahim B, Gariba İ, Alan U, Abdülkadir B, Diyar A, Ali Hikmet B yaralandı. Kazayı gören sürücülerin ihbarıyla olay yerine yüz on iki acil sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Şanlıurfa'daki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri yolda olası bir başka kazanın yaşanmaması için önlem aldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.